Bu dersimizde matematik iklim kuşaklarından bahsedeceğiz. Matematik iklim kuşaklarının oluşum nedeni dünyanın şekli ve eksen eğikliğidir. Her iki yarım kürede de eşit şekilde yer alır. Aynı enlemler arasında bulunur. Bunun nedeni eksen eğikliğidir. Bakalım, dönenceler arası tropikal kuşak. Dönenceler ile kutup daireleri arası orta kuşak. Kutup dairesi ile kutup noktası arası kutup kuşağıdır. Kısaca TOK olarak ifade edebiliriz. Evet, bunun kodlaması TOK. Tropikal kuşak, orta kuşak, kutup kuşağı. Kuzey yarım kürede de aynı şekilde, güney yarım kürede de aynı şekilde devam etmekte. Geçelim sıcaklık kuşaklarına. Sıcaklığı etkileyen enlem, eksen eğikliği, kara ve denizlerin dağılışı ile hava kütleleri ve okyanus akıntıları gibi özelliklere bağlı olarak ortaya çıkan ve matematik iklim kuşakları ile genellikle çakışmayan kuşaklara sıcaklık kuşakları denir. Şeklimize baktığımızda sıcak kuşak kuzeyde 30'a çıkmış, güneyde 27'de. Ilıman kuşak kuzeyde 38'e çıkmış, güneyde 48'e. Soğuk kuşağa bakalım. Kuzeyde 68'de, güneyde 48'de. Evet, yarım küreler arasında fark var. Bunun temel nedeni ne? Buna bakalım. Sıcaklık kuşaklarının sınırlarının yarım kürelerde eşit olmayışının temel nedeni kara ve denizlerin dağılımıdır. Çünkü karalar kuzey yarım kürede güneye göre daha fazla yer kaplar. O yüzden kuzey yarım kürede sıcak kuşak ve ılıman kuşak geniş, soğuk kuşak daha dardır. Güney yarım kürede ise soğuk kuşak geniş, ılıman kuşak ve sıcak kuşak dardır. Ve güney yarım kürede soğuk kıta olan Antarktika'nın yer alması bunda da önemli bir etkendir diyebiliyoruz.